Al şu yüzlüğü. Bu kaç? Bunu bil.
Çek elini çek. Elini çek. Çek elini çek Osman.
Bu kaç abi?
Bir dakika dur. Dur.
Hadi.
Bir dakika. Be beş lira.
Helal olsun Mehmet abi.
Allah Allah.
Allah Allah. Allah Allah.
Allah bak. Yemin ederim bak bak bak. Vallahi bak. Bak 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 bak.
Bakmadı ya.
Bak. Vallahi bak.
Helal olsun ya.
Vallahi bak bak. Bak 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 bak. Bak. Bak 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 bak.
Allah Allah.
Bak. Vallahi bak bak. Be be beş beş lira. Allah Allah.
Gözünü kapat, gözünü kapat, gözünü kapat, gözünü kapat.
Allah baba.
Bir daha.
Geliyor.
Vay be.
Bir tane daha geliyor.
La
Bir daha, bir tane daha geliyor.
Mehmet
la la.
Gözünü kapat.
abi ben sana kaç lira verdim? Ben daha iyi verdim o zaman sana.
Dur bir dakika vallahi bak.
Bir dakika, bir dakika, bir
Vallahi bakmadım.
Gözünü kapat.
dakika şimdi.
Vallahi bakmadım.
Acayip bir özelliği
Tam
Vallahi bakmadım.
var.
gözünü kapat.
Ver bakayım.
Bu özelliğin de yeni çıktı herhalde.
Ver. Vallahi bakmadım.
Bu özelliği yeni açıldı, evet. Bu videoda açıldı.
Değiştirek abi.
Dur abi, lütfen dur abi.
Yok, yok. Dur abi, dur.
Parayı da çekiyor mu abi? Onu da söyle abi.
Ahmet söyleyeyim mi? Yüz.
Allah Allah Allah.
Allah Allah. Allah Allah. Şuna bak ya. Vallahi bakmadım bak. Vallahi. Allah belanı versin.